Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tek.
Ben Denizcan Sorucu.
Şimdi sizlerle birlikte Windows on kurulumu yapacağız. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Mehmet, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler Deniz'im. Nasılsın? Arkadaşlar bu bizim ilk video deneyimimiz.
Sürçülisan edersek affola.
Evet. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi Windows'u kurduk. Arkadaşlar bu arada biz e, BIOS ve boot ayarlarını yaptığınızı farz ederek buraya direkt giriş yaptık. E, O ayarları yapmadıysanız biz eğer ileride bir BIOS ve boot ayarları yapımı şeklinde bir e, videomuz olacak. Bunu bizden bekleyin. E, şimdi hemen Windows'umuza başlayalım. E, bize burada yüklenecek dil ve saat yüklenecek, yüklenecek dil, saat ve para biçimi, klavye giriş yöntemini soruyor. Biz e, Türkiye'de yaşıyoruz. Türküz, Türkçe konuşuyoruz. O yüzden Türkiye seçeneğini kullanıyoruz.
Ee, Türkçe Q.
Evet, ileri diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi karşımıza şimdi yükle ve bilgisayarınızı onarın gibi iki seçenek çıktı. Ee, şimdi bilgisayarınızı onarımda şöyle işlemler yapıyorsunuz. Bastığınız zaman eğer elinizde e, Windows on kurulumu varsa mevcut ve bu e, çökmüş, dosyaları eksik, hata veriyor ise bilgisayarınızı onarımdan sistem yeri yükleme veya bilgisayar kurtarma işlemleri yapabilirsiniz. Bizim, biz şu an sıfırdan bir kurulum yapacağız. O yüzden şimdi yükle seçeneği bizim için doğru seçenek. Basıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Kurulum başlıyor diyor. Deniz, bu senin ilk video deneyimin değil mi hocam?
Tabii. Benim de ilk video deneyim.
Benim de.
Bu arada e, biz bunu VirtualBox'tan yapıyoruz. Sanal program kullanıyoruz.
Evet, iyi değindim bunu, iyi değindim buna. Ee, biz arkadaşlar VirtualBox yazılımı kullanıyoruz. İndirme linkini videonun hakkında kısmına atacağız. Siz orada indirebilirsiniz en son sürümü. Evet arkadaşlar, Windows'u etkinleştirmek için ürün anahtarı girin ekranına geldik. Eğer elinizde e, ürün anahtarınız varsa buradan girebilirsiniz. Biz şu an girmeyeceğiz. Atlı seçeneğini kullanacağız. Atlı diyorum. Ondan sonra bekliyoruz arkadaşlar. Evet, lisans koşulları. Windows yazılım lisans koşulları. Neyse, hiç okudun bunu? Ben de okumadım.
Hayır, hiç okumadım.
Birkaç sayfa bir okuma deneyimi oldu ama uzun sürer diye bıraktım ben de.
Ben çok üşendim. Hiç okumadım.
Evet, bayağı hukuksal bir metin olduğunu öğrenmiştik bu arada.
İleri yaptım. Hı hı.
Lisans koşullarını kabul ediyorum deyip ileri diyoruz arkadaşlar. Evet, ne tür bir yükleme yapmak istiyorsunuz? Yükselt veya özel. Arkadaşlar elinizde Windows yedi, sekiz, sekiz bir gibi e, Windows'unuz varsa bunu yükselt seçeneğiyle Windows ona yükseltebilirsiniz. Herhangi bir uygulama, dosya ve ayar kaybı olmadan bunu rahat başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta format sonunda e, Windows on gibi bir klasörünüz oldu. Onu isterseniz silebilirsiniz.
Ee, orijinal olması gerekiyor mu?
E, herhalde gerekiyor ama gerekmeyebilir. Onun kısasını şu an tam hatırlayamıyorum ama büyük ihtimal gerekmiyordur.
Hmm.
E, özel seçeneğinde, özel seçeneğinde ise yalnızca Windows'u yükle gelişmiş diyor. Eğer siz arkadaşlar temiz kurulum tırnak içinde yapmak istiyorsanız, diskinizi silip tekrardan disk oluşturmak istiyorsanız özel seçeneği, özel seçeneğe basın. Bizim için biz de onu yapmak istiyoruz. Doğru seçenek özel yalnızca Windows'u yükle kısmı. Bastık arkadaşlar. Ee, karşımıza e, sürücü yükleme ekranları geldi. Burada e, sıfır bölüm bir sistem ayrıldı. beş megabayt, dört yüz seksen üç megabayt diyor ve sürücü sıfır bölüm iki. Bizim şu an tek bir sistemimiz var. O da kırk gigabayt kadar. Biz şu anda bu kısımda Windows'un kurtar, yani Windows'un kendi dosyanın olduğu bölüm var. Biz bunları siliyoruz. Bir daha kuracağız çünkü. Tamam diyoruz. Bölüm birde silelim deyiz. Tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar eğer ilk defa hard diskiniz hard disk alıp Windows kurulumu yapacaksanız, ilk defa bilgisayar toplamışsanız siz hard, sizin hard diskiniz büyük ihtimal bu şekilde gelir. Buradan yeni deyip bizim şu an otuz üç gigabayt yerimiz var. otuz üç gigabayt'ı kullanmak istiyoruz. Uygula deyip e, buradan Windows bize ek bölüm açacağını söylüyor. Tamam diyoruz ona da. Tamam deyip bekliyoruz. Ve Windows otuz iki gigabaytlık bir bölüm açtı bize. C bölümü tabi. Bu tek bir disk. İleri diyorum Deniz'im.
Tamam.
Burada eklemek istediğim bir şey var mı?
Hayır, benim eklemek istediğim bir şey yok.
Tamamdır. İleri diyorum. Evet arkadaşlar. Biz şu an U S B üç sıfırdan kurulum yapıyoruz. Gördüğünüz Windows Sosyal Kopyalanıyor ayarı kısmına hıp hızlı geçti. Ve şimdi bu ekran biraz uzun sürecek. Dosyalar kurulum için hazırlanıyor diyor. Yani bekliyoruz arkadaşlar yüzde sıfırda. Deniz'im bundan önce bir Windows kurmuş muydun sen? yedi, sekiz, on.
Evet, kurdum. Ee, bayağı kurdum yani.
Değil mi? Windows yedi, sekiz.
Evet.
Ben de evet, ben de dükkan çalışırken bayağı bir kurulum yapmıştım.
Ee, stajda falan. Hı hı.
Güzel, zevkli de Windows kurmak. Yani bilen için çok kolaydır ama bilmeyen için özellikle driver kısmı biraz e, yorucudur.
Ama artık kolaylaştı yani.
Windows onda arkadaşlar, bu arada belirteyim. E, sürücü yüklemek artık çok basit. Aygıt yöneticisinden internetiniz bağlı olduğu sürece ileri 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 yapıp en son sürücünüzü yükleyebiliyorsunuz. Herhangi bir sürücü sıkıntısı yaşamıyor. Bu arada eğer bilgisayarınız tarih vermek istersem iki bin on veya öncesi ise bazen ses ve internet dosyalarını bulmayı biliyor Windows on. Ona dikkat ederseniz. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız şu anda kendi yeniden başlatacak. Biz otomatik olarak başlatmasını istiyoruz ve yeniden başladı. Ürün anahtarı girin, girin diyor. Biz ürün anahtarı girmeyeceğiz.
Atlayacağız.
Daha sonra yap diyeceğiz. Şöyle biraz aşağı indireyim. Daha sonra yap diyorum. Hızlı bir başlangıç yapın diyor. Biz arkadaşlar Windows'umuzu özelleştirmeyeceğiz. Burada ayarları özelleştir kısmı var. O ayarlara girmeyeceğiz şu anda. Onu belki ileriki videoda anlatırız size. Biz şu anda hızlı olarak kullan, kullanmak istiyoruz. Direkt hızlı ayarları kullan deyip sonraki ekrana geçiyoruz. Biraz bekleyin diyor. O ekranda ayarları özelleştirdiğin zaman e, senkronizasyon ayarları, reklam ayarları vesaire var. İstersen gidip bakabilirsin sana. Çok az kaldı Windows'umuzun tamamlanmasına. Yani arkadaşlar burada bir, bu bilgisayarın sahibi kimdir diyorum. Ben tabii ki benim diye geçiyorum. Sahibi benim diyorum. Sonraki bir dakika bekleyin diyor.
Evet. Bu adımı atlıyorum arkadaşlar. Burada e, e-posta, Skype adını vesaire istiyor. Ben bu adımı atlıyorum şimdilik. İnternete bağlı olduğu için bilgisayar şu anda. Bu bilgisayarın adı ne olsun diyoruz arkadaşlar. Biz buraya Windows yazalım direkt. İleri diyorum. Parola girmek isterseniz parola girin.
Girmek istedim.
Ben e, pin tercih ediyorum arkadaşlar. dört tane pinler benim için daha iyi oluyor. Unutmamamı sağlıyor keza. Sen Deniz parola mı pin mi? Ne tercih ediyorsun?
Ben parola tercih ediyorum.
Parola daha garanti aslında.
Ee, akılda kalıcı oluyor biraz daha bana göre.
Pin'i öğrenme şansları oluyor. Bilgisayarın kullanmasını istemediğin kişilerin.
Hı hı.
dört tane olduğu için. Merhaba. Hoş geldiniz. Deniz'im Windows on kurulumu tamamlandı.
Evet.
Tebrikler bu arada.
Sana da
Sağ olsun. Merhaba.
sizin için ayarlar yapıyoruz.
Windows on X P ve yediden sonra bu sekiz, sekiz, bir ve onda bu kurulum temaları çok hoşuma gidiyor. Şey gibi geliyor, oyun sinematiği gibi geliyor bana.
Nasıl yani? Ha, evet. E, animasyonla diyorsun.
Gayet güzel. Evet, animasyonlu böyle. Mesela Windows yedide bir ekran vardı, bekliyordun. X P'de keza X P biliyorsundur.
Hı hı. Tabii canım.
<laughs> Dolmasını bekliyordun.
<laughs>
Burada güzel, yani anlık ne yaptığını söylüyor.
Evet, ben beğendim.
Söylüyor bize. Ben gayet başarılı buldum. Bakalım Windows onu ben son işletim sistemi olarak duydum. Okudum bir makalede.
Öyle mi?
Bundan sonra farklı bir şey yapmaya çalışacaklarmış. Windows değil de farklı, adlı farklı bir sistem yapmaya çalışacaklarmış.
Hmm, anladım.
Windows ekmeğini yedi diyorlar ama daha bir Windows on kralını yaşayacağız bir beş altı sene bence.
Yani
Değil mi? Şu an tahta Windows on var.
evet.
Arkadaşlar Windows on kurulumumuz bitti. Hayırlı uğurlu olsun.
Bundan sonra e, driver'lara bakabilirsiniz ilk önce.
Evet, biz e, o kısımlara girmeyeceğiz arkadaşlar. Bakalım yine de.
Hı hı. Bakabiliriz.
Videomuzun bayağı yirmi beş dakikadır <laughs> bekliyoruz videomuzun Windows'un kurulmasına. Bu işimi yaptığımızda gece saat e, bir on üç. Otomatik olduğu için sıfır diyor. Bakalım bir. Evet arkadaşlar, sadece bir herhalde chipset sürücüsünü ve ekran kartlarını kurmamış. Onu da ileri yapıp da kurabiliriz arkadaşlar. Ee, e, bu videoluk bizden bu kadar arkadaşlar.
E, iyi günler.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tamamdır.